Hocam, bacaklarımda kemik eğriliği var, acaba sizin yaptığınız işlem ile düzelir mi?
Hastayı görmeden bacaklarımda kemikte eğrilik var, bu çarpık bacak mıdır sorusunun cevabını verebilmek mümkün değil. Ancak bazen çarpık bacak görüntüsü kemikteki problemden ya da ileri seviye kemik probleminden de kaynaklanabilir. Eğer kemikte ciddi bir problem var ise o zaman ortopedist arkadaşlara başvurması gerekir bu tarz hastaların. Çünkü ortopedi, ortopedi uzmanı arkadaşlar kemiğe yapılacak kesilerle yine kemiğin şeklini daha makul hale getirip bacaktaki o çarpıklık ya da şekil bozukluğu sorununu giderebilirler ya da azaltabilirler. Dolayısıyla bu hastanın cevap, sorusunun cevabını tam olarak verebilmek için hastanın kendisini de görebilmek lazım.
Bizim futbolcu bacağı diye adlandırdığımız bacak tipi ise hocam biz müdahale olabiliyoruz değil mi?
O zaman biz müdahale edebiliriz. Açalım. O zaman biz müdahale edip daha zarif, daha güzel bir hale çevirebiliriz o bacağı. Olabildiğince.
Hocam ben mankenlik yapıyorum. Ameliyattan sonra iz kalıyor mu? Kalıyorsa ne kadar kalıyor?
Yağ enjeksiyonu yapacaksak, e, liposuction için yapacağımız beş altı milimlik e, izleri, kesileri olacak. E, eğer silikon protez ameliyat yapalım dersek diz kapağının arka tarafında üç dört santimlik e, bir kesi olacak. Arkadaşlar şunu net söylemeliyim. E, biz izleri yok edebilecek bilgi birikimine sahip branş değiliz. Biz izleri azaltabiliriz. Biz izleri saklayabiliriz. Bizim sanatımız daha ziyade bu şekilde. Şöyle bir tutsana dostum. Tamam hadi. Dolayısıyla bir ameliyat oluyor isek eğer, e, vücudumuzda bir iz olma olasılığını bilmemiz lazım ve bunu kabul etmemiz lazım. Hiç iz olmadan bu ameliyatları yapabiliriz dersek biz birazcık hayal ticareti yapmış oluruz. Bunu söylemem benim doğru olmaz, benim karakterime uymayacağı için. Dolayısıyla evet, biz de sizin kadar izden korkuyoruz. Biz de izin az olmasını sağlamaya çalışıyoruz. Ama kesin izsiz olur diyemiyoruz. Şimdi bu da tabii hastanın bünyesine göre değişiyor ama bacağa yağ enjeksiyonu yapacaksak eğer genelde bacakta bir sıkıntıyla, sorunla, ağrıyla karşılaşmıyoruz. Ee, yağ aldığımız bölgelerde, liposuction yaptığımız bölgelerde biraz hassasiyetleri olabiliyor hastaların. Ancak ciddi manada bir ağrı sorunu olur demiyoruz. Ama protez yapacaksak eğer, protez yaptığımız hastalarda da bir püf noktası var. Hastaların yere düz basabilmeleri başlangıçta zor. Onun için protez ameliyatı yaptığımız hastalara hep ne diyoruz? Yanınızda hastaneye ameliyat olmaya gelirken bile üç dört santim rahat giyip çıkartabileceğiniz topuklu ayakkabı, topuklu terliklerle gelin ki topuklularla daha rahat yürüyebileceksiniz. Silikon protez yaptığımız hastalarda yere düz basabilecek hale gelebilmek, rahat bir şekilde düz basabilecek hale gelmek minimum beş gün, maksimum on günlük bir zaman ister.
E, dolayısıyla e, protezde erken dönemde düz basmaya kalkarsak ağrımız olur. E, topuklular bu ağrı problemini çözer. Sorunu çözmeye çalışıyoruz yani.
Hocam, protez beni çok korkutuyor. Yağ transferi yaptırmak istiyorum, kalıcılığı nedir?
Güzel bir soru. Anlatmakta, açıklamakta fayda var. Yağ enjeksiyonunda enjekte ettiğimiz yağların kabaca ortalama yarısının kalıcı olacağını öngörüyoruz. Normalde tıbbi literatür yüzde kırk ile altmış arası der. Ee, biz de ortalamasından gidelim. Ortalama yarısı kalıcı olacak, yarısı eriyecek. Ee, internetteki bilgilendirmelerde, yazan bilgilendirmelerde esasen şöyle bir yanlışlık var. Bu yağların eriyecek olan, e, kalan kısmı kaldıktan sonra iki yıl, üç yıl sonra diğer kısımlarında eriyeceğini insanlar düşünüyorlar, tahmin ediyorlar. Öyle bir realite yok. Eriyen eridi, kalan ömür boyu kalıcı olacak. Dolayısıyla arkadaşlar yağ enjeksiyonu seçeneği kalıcı çözüm seçeneğidir. Ömür boyu kullanabileceğiniz bir seçenektir. Sadece yağ enjeksiyonunda ikinci seans gerekir mi sorusunu bence sormalısınız. Ee, ikinci seans teorik olarak, tıbbi doğrular olarak evet gerekebilir. Ancak yine uygulama tekniği olarak farklı bir teknik uyguladığım için ben artık hastalarıma yüzde doksan ikinci seans gerekmeyecek diyebiliyorum. yüzde yüzü diyemiyoruz tabii ki. O kadar büyük ve iddialı konuşmamak gerekiyor. yüzde doksan doksan beş ikinci seans yağ transferine ihtiyaç olmadan güzel, zarif bir bacak hattına sahip olabiliyoruz.
Peki hocam, hastalarımızın merak ettiği bir diğer konu, ameliyattan sonra zayıflamada bu yağlar ne kadar eriyecek?
Hatta ben görüp artırıyorum, zayıflamada değil. Hocam güneşlendik, güneşe çıktığımızda, hocam solaryuma girdik, hocam saunaya, hamama gittik, bu yağlar erir mi?
Evet.
Evet arkadaşlar, biz de margarin koyuyoruz oraya, erir. Erir mi ya? Şimdi siz kilolusunuz, saunaya gittiniz, terlediğinizde vücudunuzdaki yağlar eriyip gidiyor mu? Keşke o kadar kolay olsa, hepimiz kurtuluruz. Önce ben. Ee, dolayısıyla enjekte edilen yağlar spor yaptığınızda ya da işte hamama, saunaya, solaryuma girdiğinizde kalıp tereyağı gibi ya da margarin gibi erimiyor. Sadece onlar artık sizin kanlı canlı hücreleriniz olduğu için kilo aldığınız zaman o hücrelerin çapı genişliyor, zayıfladığınız zaman çapı küçülüyor. Zayıfladığınızda nasıl vücudunuz inceliyorsa yağ verdiğimiz yerdeki yağların da hacmi azalıyor ve biraz daha inceliyorsunuz. Ama o yağlar, o hücreler orada canlı olduğu için kilo aldığınızda da biraz daha kalınlaşma görüyorsunuz. Dolayısıyla onlar zayıflayınca yok olup gitmiyor.
Çarpık bacak sorununu sadece yağ transferiyle halledebiliyorsanız proteze ne gerek var?
Şimdi her hastayı yağla halledemiyoruz. Çünkü bazen gerçekten deformite o kadar, defekt o kadar fazla oluyor ki E, ister istemez silikon protezden birazcık katkı almak gerekiyor. Bu birinci opsiyon seçenek. İkincisi de şu, bazen hastalar diyor ki hocam ben işte kaslı bir bacak görüntüsü istiyorum diyor. Sonuçta zevkler ve renkler tartışılmaz. Kaslı bacak görüntüsü istiyor ise eğer hasta, kaslı bacak görüntüsünde yağ enjeksiyonuyla, dolguyla yapamıyoruz. O zaman da mecburen silikon protez kullanmak gerekiyor. Bunlar yine seçimler ve tercihler ve zevkler.
Hocam muayene sonrası bacağımın çarpıklığı protez ile çözülebileceği söylendi. Protezin ömrü ne kadar? İleride tekrar değiştirmeye gerek var mı?
Üretici firmalar, biz şimdi şöyle cevaplayayım bunu. Silikon protezi biz vücutta üç yerde kullanıyoruz çoğunlukla. Birincisi en çok kullanılan yer meme protezi. Göğüs büyütme amacıyla kullandığımız meme protezleri. Bazen popo büyütme amacıyla kullandığımız popo protezleri var ve bacakta, baldırda kullandığımız pro-, silikon protezler var. Üretici firmalar bu protezlere hep diyor ki ömür boyu kullanabilirsiniz. Ancak ben hep hastalarıma şunu söylüyorum. on yıl sonra, on beş yıl sonra, bunu bu arada diyelim göğüs büyütme için kullandık, onlara da aynısını söylüyorum. on yıl sonra, on beş yıl sonra ultrasonla ya da M R'la bu bölge değerlendirilmeli. Eğer protezde herhangi bir problem öngörülmediyse, yani radyolojik olarak bir sıkıntı yok ise kullanmaya devam etmelisiniz. Protezde bir problem olduğunun şüphesi varsa radyolojik olarak ultrasonda ya da M R'da, o zaman o protezin değişmesi daha sağlıklı olur diyorum. Dolayısıyla arkadaşlar on yıl on beş yıl sonra kontrol, e, ultrasonla, M R'la, problem yoksa kullanmaya devam, problem varsa ya da şüphesi var ise o zaman değişmesi daha sağlıklı.